Evet arkadaşlar, bugün nasıl üçgen prizma yapacağınızı göstereceğim. İlk öncelikle arkaya alıyoruz eğer buranın gözükmesi için istiyorsanız şöyle şuraları şöyle yapıyoruz. Her tarafı buraları da buraları da katlayıp geliyorum.
Şimdi böyle hızlıca katlıyoruz. Şimdi hızlandırdım. Şöyle. Şöyle şurası şey olmuş. Şöyle hızlıca yapıyoruz. Bunda var mı? Evet, bunda var. Hemen şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Katlayalım ki olsun.
Evet, katladım, böyle olması lazım. Şöyle. Sonra şöyle. Ben de çok bilmiyorum aslında. Şu anda deniyorum. Ama biliyorum da aslında. Şöyle.
Hızlandırdım ben. Hızlandırdım. Şöyle gözükecek. Şimdi bantımızı alalım. Şöyle pislerini atalım. Pistir yani böyle buruşmuş. Buruşmuşları sevmeyiz. Dursun. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi diğer yerini katlayacağım. Arkadaşlar iki yüzü de böyle olması lazım. Sonra şu arkasını yapacağız. Önüne yukarısını bantlayacağız ve bitecek. O zaman şu yanları da bantlayalım ve işimiz bitsin. Diğer şeyleri de çekerim belki. Silindir falan diğer ödevlerim de var. Onları da çekerim. Bu arada bunun yapılışını atmadım. Şöyle küp yaptık. Küp mü ya? Evet. Hadi o zaman bantlayalım. Yanları yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer yanını yapacağız. Burası kaldı. Hemen o zaman yapalım. Arkadaşlar böyle oldu şöyle. Şimdi üstü şey yapacağız. Bu arada şurasının katlanması lazım. Şu bölgenin. Şimdi hemen katlayalım onu. Bu arada hiç zor değil. Çok eğlenceli bir ödev. Hemen yapayım hemen. Arkadaşlar katladım, böyle oldu. Şimdi şöyle bantlayacağız. Bu arada içine peçete koymak isteyenler koyabilir ama bizim ödevimiz olduğu için koyamadık. Kağıttan biraz zor olur diye düşünüyorum. Çizmesini göstermedim çünkü bunlar direkt yazıcıdan çıkmış. Arkadaşlar bitti. İlk defa üçgen prizma yaptım ve çok da güzel oldu bence. Kötü diyenler anlayışı. Hepsi bitti bakın. Çok da güzel oldu. Bu da var. Hepsini en son videomda göstereceğim. Koleksiyon yapıyorum. Yani koleksiyon görevleri vereceğim. O zaman diğerini yapmak için silindir videomda görüşürüz.